E, hastalarımızın en çok telaş ettiği şeylerden biri de embriyo transferimi oldum, e, kasık ağrım var, karın ağrım var ya da hafif lekelenmem var. En çok aldığımız sorulardan biri bu. E, düşünün ki biz embriyoyu rahim içine koyuyoruz ve rahim öyle bir organ ki içine bir şey girdiği zaman, bu herhangi bir sıvı ya da mesela rahim içi aletlerde de en çok bununla karşılaşıyoruz. E, kasılıp içindeki şeyi atmaya çalışan bir organ. Dolayısıyla bu da hafif kasıklarda kramp tarzında bir ağrı yapabilir. O yüzden biz embriyo transferi sonrası hastalarımıza hafif bir kasık ağrınız, kramp tarzı bir kasık ağrınız olabilir diyoruz. Telaş etmeyin diyoruz, istirahat edin diyoruz. E, hafif pembe lekelenmeler olabilir. O da işleme bağlı olan bir durum. E, dolayısıyla bu durum normal, telaş etmeyin diyoruz hastalarımıza.